Atlar start hakemine start verildi. İsmet İnönü koşusu başladı. Start çıkışında Kurtiniadis ve Ribella birer boy kadar geride kaldılar. dört numaralı Radikal Prens süratli tempoda koşunun liderliğini aldı. İkinciliğe üç numaralı Hanjar yarım boy kadar gerisinde sokuldu. bin sekiz yüz geçildi. Hanjar'ın iki buçuk boy kadar gerisinde iki numaralı Kerem Koç. Kerem Koç'un üç boy kadar gerisinde yedi numaralı Kurtiniadis dördüncülükte. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde dış kulvarda beş numaralı Bors, ortada sekiz numaralı Ribella, İçinde altı numaralı Copper Rock sırasıyla koşunun son bin dört yüzüne doğru yaklaşıyoruz. dört numaralı Radikal Prens bin dört yüz metre start yerini de bir buçuk boy kadar önde geçti. İkincilikte onu üç numaralı Hanjar takip ediyor gene. Hanjar'ın iki buçuk boy kadar gerisinde iki numaralı Kerem Koç üçüncülükte. Onun üç boy kadar gerisinde yedi numaralı Kurtiniadis dışında Ekürisi beş numaralı Bors, iki boy kadar geride sekiz numaralı Ribella, İçinde altı numaralı Copper Rock sırasıyla koşunun son birine doğru yaklaşıyoruz. dört numaralı Radikal Prens iki buçuk boy kadar gene üç numaralı Hanjar'ın önünde liderliğini devam ettirirken Hanjar'ın bir buçuk boy kadar gerisinde şimdi iç kulvardan yaptığı ataklarla Kerem Koç üçüncülüğe sokuldu. Onun dışında beş numaralı Bors dördüncülükte, iki boy kadar geride yedi numaralı Kurtiniadis, onun iki boy kadar gerisinde altı numaralı Copper Rock, yarım boy kadar dışında sekiz numaralı Ribella sırasıyla son altı yüz metreye doğru yaklaşıyoruz. dört numaralı Radikal Prens iterek liderliğini korurken dış kulvardan gelen beş numaralı Bors, aradaki Hanjar. Şimdi dört numaralı Radikal Prens'i yakaladılar. Bariyer zeminden iki numaralı Kerem Koç da almaya çalışırken dış kulvardan da yedi numaralı Kurtiniadis ve sekiz numaralı Ribella koşuya ortaklar. Son dört yüz metre geçildikten sonra yedi at önde buluştu. Bunlardan ikisi ön plandalar. Dış kulvarda Kurtiniadis, onun dışında Ribella arasında mücadele başladı. Son iki yüz metre şimdi geçiliyor. Ortada Kurtiniadis, dışarıda Ribella. Dışarıdan Ribella hakim olmaya çalışıyor. İçeriden Kurtiniadis mücadeleyi bırakmasa da yarım boy kadar Ribella önde. İsmet İnönü koşusunu sekiz numaralı Ribella kazanıyor. yedi numaralı Kurtiniadis ikinci olurken iki numaralı Kerem Koç üçüncü, üç numaralı Hanjar koşudan dördüncü olarak ayrıldı. İsmet İnönü koşusunu Selman Taşbey'in sahibi olduğu sekiz numaralı Ribella Selim Kaya ile kazandı.